Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Samet İlhan Özgün. C# eğitim videolarımızın 10. videosu olan if else statement'lara geçiyoruz artık bugün. Yani koşullu ifadeler, karar yapıları. Şimdi bu tarz yapılar ne olarak içeriyordu? Şimdi mesela bir if diye bir komut vardır C Sharp'larda ve diğer programlarda genel olarak vardır. Bu if'te parantez içerisinde mesela bir şey yazarsınız. Diyelim ki A sayısı B sayısına eşit olsun. Bu durumda aşağısına şöyle bir parantez açılır ve bu parantez içerisinde bir şeyler, rastgele bir şeyler yazılır mesela diyelim ki. İşte ne olsun? İşte A sayısı bu sefer 1 artsın, B sayısı 1 çıksın gibisinden bir şeyler. Bunu en basit örnek olarak gösteriyorum. Diğer durumlar için ise kalan durumlar içerisinde, yani tekrar kalan durumları yazmamıza gerek yok. Kalan durum ne bu durumda? İki durum var zaten. Ya A B'ye eşittir ya A B'den farklıdır. Yine tekrar parantez açıyoruz. Bu sefer A'dan 1 çıksın, B'ye de 1 eklensin gibi bir şey yani. Bu tarz basit bir şey olsun. Tabii şu anda herhangi bir şey tanımlamadığım için hepsi altı çizili olarak gözüküyor da genel mantığı bu şekilde. Yani bir tane bir statement var. Diyelim ki mesela elma armuttur. Siz bunu eğer ki doğru derseniz belli işlemler yapıyorsunuz. Yanlış derseniz belli başka işlemler yapıyorsunuz. Bu şekilde. Mesela bunu bir örnekle şöyle gösterecek olursak. Integer diyelim ki bir not diyelim. Diyelim ki 60 olsun. Şimdi bu not değerini if diyelim. Not değeri 70'ten büyükse şöyle yapalım. Console.writeLine olsun. Dersi geçtiniz. Dersten geçme kalma üzerine olsun. Else, yani not 70'ten küçük olduğu durumda, küçük eşittir olduğu durumda hatta eşitlik durumunda sayıyorum. Console.writeLine dersten kaldınız. Ardından şuranın dışarısına bir console readkey koyalım. Programımız hemen kapanmasın diye. Çalıştırdığımızda ne olarak geldi? Dersten kaldınız. Neden böyle oldu? Şimdi not değerini biz 60 olarak tanımlamıştık. Not değeri ilk olarak bu ilk if statement'ına geldi. İlk if statement'ın durumu nedir? Yani burada belli bir durum oluyor. Bu duruma eğer sağlıyorsa bu if içerisine giriyor. Sağlamıyorsa ya sonraki if'e geçiyor ya da sonraki else durumuna geçiyor. Eğer başka if durumu yoksa. Yani koda devam ediyor. Yani burayı yokmuş gibi sayıyor. Şimdi ne demiştik? Notumuz 60 demiştik. Not 70'ten büyük olduğu durumda. Ne oldu? Buraya girmedi. Yani bu kısmı tamamen geçti. Ne oldu? Direkt else'e geçti otomatik olarak. Dersten kaldınız dedi. Ve readkey'e kadar burayı sağladıktan sonra, burayı yaptıktan sonra readkey'e geçti. Şimdi bir tane farklı bir şey yapalım mesela. Integer not bu sefer diyelim ki 80 olsun. Bu sefer ne olacak? If statement'ına ilk olarak girecek. Else statement, yani birini yaptıktan sonra else if olduktan sonra else'e girmesine gerek yok. Çünkü else durumu nedir? Not 70'ten küçük olduğu durumdadır.
Bu durumda ne dedi? Dersi geçtiniz dedi. Mesela başka bir örnek verelim. Not bu sefer 70 olsun. 70'ten olacak arkadaşlar. Yine else gelecek. Çünkü ne dedik? Burada not 70 dedik. Dersten kaldınız. Ama mesela şöyle deseydik. Not büyüktür eşittir demiş olsaydık. Bu sefer dersi geçtiniz olarak kalacaktı. Genel yapısıyla bu şekilde arkadaşlar if else'ler. Yani bir koşul oluyor. Bir koşul ifadesi oluyor. Bizim bu durumda neydi koşulumuz? Notun belli bir sayının üzerinde olması veya olmaması. Bu duruma göre belli komutlar veya işte belli şeyler yapıyorsunuz. Olmuyorsa diğerini yapıyor. Yani bu tarz, bu şekilde if else'ler. Bunlar çok önemli konular arkadaşlar. İlerleyen videolarımızda değişik örnekler yapacağız. Başka şeyler de göreceğiz. Birden fazla if'li durumda ne oluyor? İşte bu tarz şeylerde mesela arada başka sıkıntılı şeyler olabiliyor. Bu çok basit bir örnek. Mesela not 70 olduğu durumunda bile bir sıkıntı çıkarmıyor ama çıkarabilecek şeyler olabiliyor. Her zaman dediğim gibi pratik yapmak çok önemli arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.